Size çok güzel bir haberim var. Başarı, mutluluk ve sağlığı 2025 yılında elde etmeniz için size çok kolay bir yöntem açıklayacağım. Ve emin olun bu videoyu izleyen herkesin, daha doğrusu %99'unun bu niteliğe sahip olduğuna da eminim ve videonun sonunda da bunu göreceksiniz. Hazırsanız bir başlayalım. 2025 yılının ilk videosundan herkese merhaba. Bir başlayalım olarak birinci yılımızı tamamladığımızı ve siz değerli izleyicilerimizin bize vermiş olduğu destekten dolayı öncelikle teşekkür ederim. Peki 2025 yılında gerçekten sağlık, mutluluk, başarı nasıl bize gelecek? Hazırsanız bir başlayalım. Birçoğumuz yeni yıla başlarken kendimize hedefler koyuyoruz. 2025'te bunu yapacağım, bunu tamamlayacağım. Geçen sene okumadığım kitapları okuyacağım, koşmadığım koşuları koşacağım diyor. Fakat birinci ve ikinci ayda direncimiz kırılıyor ve yine aynı rutin hayatımıza geri dönüyoruz. Gelin öncelikle sağlık, başarı ve mutluluk neden bizim için önemli? Neden bunlar bizim yaşam kalitemizi arttırır? Onları konuşalım. Sağlık yaşamın temel direği. Enerji ve dayanıklılık sağlar. Günlük işlerimizi yaparken enerjik hissetmek hayatımızın her alanını etkiler. Kendinizi sağlıklı hissettiğinizde işe odaklanmanız da kolaylaşır, sevdiklerinize daha fazla zaman da ayırırsınız. Çocuğunuz ile vakit geçirebilecek enerjiniz yoksa bu sizin mutluluk seviyenizi de aşağı çeker. Sağlık aynı zamanda hastalıkları önler. Sağlıklı bir beden ve zihin yalnızca uzun bir yaşam sunmaz, aynı zamanda hayatı dolu dolu yaşamanıza olanak tanır. Zihinsel performansı arttırır. Sağlıklı beslendiğinizde ve düzenli egzersiz yaptığınızda beyin fonksiyonlarınız güçlenir. Bu hem işte hem de kişisel hayatınızda daha üretken olmanızı sağlar. Yani sağlık olmadan başarıda, mutlulukta uzun soluklu olmaz. O yüzden 2025'te kendinize yatırım yapın, sağlıklı beslenin, egzersiz yapın ve muhakkak yılda bir kere de olsa bir sağlık kontrolünden geçin. 2. Mutluluk. Duygusal dengenin anahtarı. Mutluluk, yaşam kalitemizi doğrudan etkileyen en güçlü duygulardan birisidir. Peki mutluluk neden bu kadar önemli? Mutluluk stresi azaltır. Mutlu bir zihin stresle başa çıkmanızı kolaylaştırır. Gülümsemek ve pozitif düşünmek vücudumuzdaki stres hormonlarını azaltır. Mutluluk ilişkileri güçlendirir. Mutlu insanlar daha anlayışlı, sabırlı ve bağ kurmaya açıktır. Sosyal bağlarımız kuvvetlendiğinde yalnızlık hissinden uzaklaşırız. Mutluluk aynı zamanda hedeflere ulaşmada destek olur. Bizi motive eder çünkü mutlu olduğumuzda daha cesur adımlar atar ve başarısızlığa daha dirençli oluruz. Kendinize 2025 yılı boyunca küçük hedefler koyun.
Sevdiklerinizle oldukça fazla zaman ayırın ve mutluluğun peşinden koşmayı asla bırakmayın. 3. Başarı, kendini gerçekleştirme ve özgüven. Başarı hayatımızın birçok alanında kendimizi daha değerli hissetmemizi sağlar. Ancak başarı sadece maddi kazanımlar değil, aynı zamanda manevi bir tatmindir. Başarı özgüven sağlar, başarı kendinize olan inancınızı arttırır. Bir hedefe ulaştığınızda evet bunu başardım hissi sizde daha büyük hayaller kurma cesareti verir. Başarı aynı zamanda hayatı anlamlandırır. Hedefler belirleyip bu hedeflere ulaştığınızda hayatınız daha anlamlı hale gelir. Bu da size daha güçlü bir motivasyon kaynağı sunar. Başarı aynı zamanda maddi ve manevi tatmin de yaratır. Başarı sadece cebinizi doldurmakla kalmaz, aynı zamanda başkalarına yardım etme ve topluma katkı bulunma fırsatı da sunar. Başarı bir sonuç değildir, bir yolculuktur ve bu yolculuk size yeni tecrübeler, yeni deneyimler sunar ve bu yolculuktan kendinizi asla mahrum etmeyin. Size çok güzel bir haberim var. Başarı, mutluluk ve sağlığı 2025 yılında elde etmeniz için size çok kolay bir yöntem açıklayacağım. Ve emin olun bu videoyu izleyen herkesin, daha doğrusu %99'unun bu niteliğe sahip olduğuna da eminim ve videonun sonunda da bunu göreceksiniz. Aslında kısa bir hikayeyle başlamak istiyorum. Haftaya 11 yaşına girecek bir oğlum var. İsmi Aslan. Aslan yaklaşık 2,5 yıldır futbolla ilgileniyor ve aynı zamanda 3. sınıfta Spor Bakanlığı'nın yetenek tarama testi sonucunda da bir atletizm takımında koşucu olarak koşuyor. Yani sporla oldukça içli dışlı. Aslan'ın her koşu antrenmanında farklı mesafelerde koşular yapıyor. 20 metre, 80 metre, 100 metre, 200 metre, işte 400 metre. Aynı şekilde oynadığı futbol kulübünde de işte haftada belli günler antrenmanlara çıkıyor. Bu antrenmanların sonucunda maçlar yapıyor. Maçlarda goller, asistler atıyor. Aslan bazı antrenmanlarda sol ayağıyla pas veriyor ve sol ayağıyla şut çekiyor. Bu arada Aslan sağ ayağını kullanan bir futbolcu. Ve ben her koşu antrenmanında Aslan'ın koştuğu mesafeleri kayıt altına alıp bir deftere yazdım. Aynı şekilde antrenmanlarında kaç defa sol ayağıyla şut attı, kaç defa sol ayağıyla pas verdi. Bunları tek tek aslında her antrenmanda not almaya çalıştım. Bu da aslında çok büyük bir iş değildi benim için. Çünkü zaten antrenmanı izliyordum. Antrenmanı izlerken sadece bunları futbolda bir uygulama kullanıyorum. Ücretsiz bir uygulama. Oraya not aldım. Koşuda da bunları telefonumda bir notepad gibi bir uygulama aracılığıyla not almaya başladım. Yanlış olmasın ama 3-4 ay sonra aldığım bu notlarla ilgili Aslan'ı yanıma çağırdım. Aslan'ı yanıma çağırdıktan sonra tabii Aslan için en sıkıcı olan bu üç aktiviteden, yani futbol altyapısı, futbol okulu ve atletizmi düşünürsek en sıkıcısı atletizm. Tabii ki futbol oynamayı çok sevdiği için futbolda çok daha fazla eğleniyor.
Atletizm onun için daha sıkıcı bir aktivite ve Aslan'ı yanıma çağırıp gel oğlum sen 3 aydır koşuyorsun. Bak koşularda şu mesafeleri şu kadar sürede koşmuşsun, sana bunları bir anlatayım diye yanıma çağırdım. Ve şimdi tam hatırlamıyorum ama galiba 80 metredeki koşu sürelerini kendisiyle paylaşmaya başladım. İlk koştuğunda 14.98 koştuğu 80 metreyi 3 ay sonra 13.13'te koştuğunu gördü ve Aslan inanılmaz bir mutlulukla bir şey başarmış gibi sevindiğini gözlerinden gördüm. Yani buna şahit oldum birebir ve bu anı asla unutmayacağım. Aslında Aslan o anda bir madalya almamıştı ya da birisi ona aferin Aslan çok iyi koşuyorsun bravo da dememişti. Sadece kendi koştuğu dereceleri gördü ve oradan bir başarmışlık hissiyle bir şeyleri fark etmeye başladı. Daha sonra her koşu antrenmanından sonra ilk yaptığı şey baba kaç koştum, baba kaç koştum diye gelip bana sormaya başladı ve kendisi takip etmeye başladı. Bu beni çok sevindirmişti ve Aslan her koşuda artık rakibinin başkası olmadığını ve rakibinin kendisi olduğunu fark etti. Ona şöyle hiçbir zaman gitmedik. Bak Ahmet daha hızlı koşuyor, sen niye koşamıyorsun? Ya da işte Mehmet çok daha iyi futbol oynuyor, sen niye oynayamıyorsun dememiştik ve o da bu sürelere kendisi baktıktan sonra hiçbir zaman aa bu yarışta beni bu geçti, şu geçti demedi ve her yarıştan sonra kendi derecesini geçip geçmediğini merak etti. Bu da insan psikolojisinde çok pozitif bir ruh hali oluşturuyor. Hep daha ileriye gitmek, hep daha fazla başarmayı tetikleyen bir unsur olarak önümüze çıkıyor aslında. Kısa bir hikaye diye başladım ama biraz uzattım sanırım. 2025 yılında ne yapıyorsanız yapın. Koşuyorsanız hangi günler koştuğunuzu, ne kadar süre koştuğunuzu ya da ne kadar dakika koştuğunuzu not alın. Kitap mı okuyorsunuz? Okuduğunuz kitapları kaç günde bir okuyorsunuz? Kaç sayfa okuyorsunuz? Kaç ayda bir kitap bitiriyorsunuz? Bunları not alın. Ya da hiçbir şey mi yapmıyorsunuz? Her gün hiçbir şey yapmadığınızı bir yere not alın. Ve 2-3 ay sonra dönüp baktığınızda kendinizi hiçbir şey yapıyorsanız bile o alanda daha iyi ne yapabilirim diye düşünüyor olarak bulacaksınız. Ve kendinizi başkalarıyla kıyaslamak, kendinizi başkalarının yaptıklarıyla yargılamak yerine kendi yaptıklarınızı daha iyi ne kadar yapabileceğinize odaklanacaksınız ve bu size başarı ve mutluluk ve yaptığınız aktiviteye bağlı olarak da sağlık da getiriyor olacak. 2025 yılında sağlık, mutluluk ve başarı gelmesini istiyorsanız kısaca yazın, yazın, yazın. Yazı yazmak sizde bir alışkanlık haline gelecek. Bu alışkanlıklar sizi farklı alışkanlıklara itecek ve daha disiplinli, daha tutarlı çalışmaya ve kendinizi daha da iyi gerçekleştirmeye çalışacaksınız. Ve son olarak da 2025 yılında aslında tam bir yıldır yürüttüğümüz bu kanalla ilgili istatistikleri ekranda paylaşıyoruz. YouTube bizim için bunu bir analitik aracında tuttuğu için bunu defterimize not almak zorunda değiliz ama biz kendi kanalımızı başka bir kanalla karşılaştırıp bunları geçmeliyiz demedik. Hep yaptığımız işi daha iyi nasıl yaparız ona çabaladık ve bunu yapmaya da devam edeceğiz. Umarım 2025 yılı sizin için bol yazmalı, bol başarılı, bol sağlık ve bol mutlulukla geçer. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.